Batı çok büyük bir silah geldi. Açalım bakalım silahımızı. Büyük bir oyuncak geldi. Bakalım bu ne? Ne olduğunu düşünüyorsun bunun Batı?
Bir asker seti dayı.
Ne?
Asker seti dayı.
Asker seti mi? Bakalım askercilik oynayacağız bununla. Tamam mı? Oo, bayağı büyük bir kutu bu. Evet, şu bantları da keselim. Bayağı zoomlatmışlar yani. Şu an kutuyu açmakta zorlanıyoruz bakın. Şöyle açalım komple kutuyu. Şu bantları da keselim. Şurayı da keselim. Evet Batı, açıyorum şimdi. Kutudan çıkartıyorum. Çıkartamıyorum Batı. Çok büyükmüş bu.
Wow!
Bu nedir ya?
Çok büyük bir siyah.
Bu nedir? Bu nedir ya?
Çok büyük bir siyah bu.
Bu nedir Batı? Oha Batı. Bakalım. Oo, kaskı var ya. Savaş kaskı. Batı gel takalım bir. Getir. Evet sayın seyirciler. Bana bak bir. Evet, savaş asker Batı. Savaşçı Batı. Silahları çıkartalım şimdi.
Vallahi yapacağız.
Şimdi. Evet.
Güzel.
Şöyle makasımız yok ama. Şundan bir dakika. Şöyle şöyle. Arkadan muhtemelen açıktı. Bak bu mermi atıyor herhalde. Mermileri şu arkadan çıkartalım da kutumuzu böyle açmayalım da. Bıçağımızı alalım şöyle. Buradan. Evet.
Wow, bu siyah çok büyük.
Evet, şöyle buradan şeyleri çıkartalım. Böyle bağlamışlar. Şimdi mermiyi çıkartalım. Dur, hepsini çıkartalım önce bir, tamam mı? Bunun mermisi nerede? Mermileri sarı. Biraz önce çıkarmıştım bunları. Gördün mü mermilerini?
O da.
Heh, onları da açalım.
Bak bu da atayım.
Onu da açalım. Şimdi savaşçılık oynayalım.
Dübeyi görüşemez.
Hı?
Dübe var bana bak. Dübe var. Siyah, aa, bu kepek, kepek de.
Bak, bunu koyuyorsun Batı.
Kepek.
Bak. Buraya mı koyuyorsun bunu?
Aa, ikili bu.
Bu nasıl atıyor ki? Bunu böyle bastırıyorsun herhalde. Bak böyle bastırdı. Bak şimdi. Bakalım.
Bak bak.
Suya da atayım, suya da.
Ah, şunu at bir, bana ateş et bir bak.
Ya da su yapmam.
Bunun bu tabancası, bunun ses çıkarması lazım sanki ama nereden çıkartacak ki bunu? Pili mi var acaba? Pil yeri nerede? Aa, pil yeri var burada. Buna pil takarsak bu acayip ses çıkartıyor. Taramalı tüfek. Oo, pilim var mı?
Çabuk.
Tornavidayla pil getir, buraya şey yapalım. Pil. Oo. Alo. Mermiler. Bak bunu böyle itekliyorsun. Bak bak. Hadi bunu da açalım. Oo, işte bunu da ben kendime aldım. Savaşta ben bunu kullanacağım.
Verdim bu bana ik. Bana ya yedik dedi.
Hı?
Arkadaşlar.
Mükemmel bir tüfek. Aa, böyle çekiyor. Vah. Şimdi. Oo, kelepçe var. Polis kelepçesi.
Evet. Onu ben.
Ha? Dürbün de var burada. Bakalım açalım. Oo, dürbün. Al dürbünü. İşte polis rozeti. Hey ben polis diyorsun böyle gösterip. Hey bunu asıyorsun. Hey ben polis. Bu da kelepçenin anahtarları. Kelepçenin. Gel bakayım.
Annem bir uzak.
Ne? Şimdi sen mesela ben seni yakaladım diyelim. Gel.
Dur bir bunu değişem.
Dene.
Anne bir uzak gider misin?
Bir uzağa git. Heh. Görüyor musun?
Tokyo'da yakında.
Gel bakayım. Oha.
Bak.
Şunu geriye çek şunu. Çek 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 biraz daha. Daha kuvvetli. Çek. Ha, tamam şimdi bas düğmeye ateş et. Olmadı. Olmadı bir dakika. Ha, bir dakika ben çekeyim. Oha.
Kaybolsun.
Bir şey olmaz. Açıldı. Getir bakayım eline. Evet polis yakaladı hırsızı. Evet. Getir bakayım öbür eline.
Ben ısık diye askerim.
Asker yakalandın. Düşman seni yakaladı. Dur dur hadi gel gel göstereceğim şunu. Bak. Şöyle. Evet yakalandın. <laughs> Kıpırdama. Kıpırdama. Kelepçeyle kaçıyor asker. Bunun yeri var. Bak burada bu yeri var düğme bak. İki tane anahtar. Buraya takıyorsun. Çeviriyorsun açılıyor gördün mü?
Ben yapayım.
Sen de. Sonra anahtar yeri burada mı? Nerede?
Burada.
Buraya takıyorsun. Çeviriyorsun. Açılıyor değil mi? Açıldı mı?
Yapamadım.
Yok öbür tarafa çevirsin. Ha, açıldı mı? Aha. Lan öbürü mü anahtar? Gel.
Çıkardım.
Nasıl çıkardın?